Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Melon'un iş gününü iz- izleyeceğiz. Ne izlemişsin lan? Bak kafana vururum. Özür dilerim abi. Müşteri gelecek mi? Evet. Niye akşam akşam gidiyorum? Annen öyle demiş. Neyse uzatmadan ön- daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. Ya şu işe akşam akşam gidilir mi ya? Biraz daha kararacak, kararsın görsün. Kararsın göreyim. Özür dilerim lan. Hadi kararma ya. Hadi açın ya. Bak hiçbir şey göremiyorum gerçekten. Tamam biraz açıldı. Hadi iş, iş gününe gidelim. İşe gidelim ya akşam akşam. Hı, av- ödüm patladı. Lan kurşun sesiymiş. Akşam akşam niye uyumuyorsunuz ki? Bence şu ışığı açayım. Şu ışığı da açayım. Heh. Güzel oldu bence. Lan, bir şey çıkacak diye korkuyorum. Ne oldu lan? Lan niye böyle oldu ha? Arkadaşlar bukluk kapı da varmış. Kapıyı şöyle yapmaya çalışıyorum, olmuyor. Neyse baş kaldığı yerden devam edelim. Ha, şu kapıyı açalım. Ne oluyor Allah aşkına? He sorun şapkaymış ya. Şapkana tüküreyim. Kafandakini çıkar. Sana bir yeni şapka bulacağım. Nasıl şapka? Ya şu anda video durmamam gerekiyor. Kay kayıtı mı? Yok. Hadi kaldığı yerden de devam edelim derken. E nasıl yapacağım? Bunu yap. Böyle yaparsam kapıdan geçemiyorum. Bir şey ayarlamam gerekiyor. Tamam düzelttim, gö göstereyim istiyorsanız. Ama şunu yapmam gerekiyor. Evet. Oldu. Kaldığı yerden devam edebiliriz. Hadi. Geçelim şu kasaya. Yani şuna birazcık daha ışıklandırma ekleseydiniz ne vardı ki? O tablet beleş bir tane alayım mı? Nokia bile var lan. Bu nasıl dükkan?
Geçeyim şöyle. Dön lan çocuk. Ne yapıyor değil abi? Ah. E şimdi iş günü başlıyor mu? Evet, çocuklar gelecek şu anda. Baba ben burada bir tane bir şey görmüştüm. Onu alalım ya. Tamam, çok tutturdun. Alıyoruz alıyoruz. Ee, hadi gidelim baba. Hadi gidelim baba. Anam kafam. Kafamdaki ne oldu? Kafama ne oldu? Kafamda bir bukluk oluştu. Nasıl oldu? Al. Kafanı çıkar oğlum, kafanı. Kafan yamulmuş zaten. Sen yeni bir şapka alacağız. Niye öyle baba öyle? Bizim cebimizde vardı, babaannem getirmiş. Bu ne oğlum? Aha buldum. Şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz. Tamam oldu. Baba gözüm şöyle yapıyor. Yaptım. Tamam oğlum. Bak bir dahakinde di- dikkatli ol, tamam mı? Tamam baba. İyi güncelleme geldi de geldiği için böyle oldu. Hadi baba gidelim. Aa, kıyafetim yok oldu ya. Hadi gidelim baba. Dur, bunu yapmamın yerine şöyle kapıyı kapıyı yapsa olmaz mı? Hay kafana. Hay kapına başlarım. Şöyle bir şey dur. Bir şey yap. Ha baba hadi gidelim. Tamam oğlum, çok abarttın ya. Hadi. Baba kapıyı kapat. Tamam oğlum. Yapacağız. Hmm. Aha buldum baba, buldum buldum. Şunu alalım, şundan şundan. Ne olay? Ondan mı tutturdun? Kaç T L lan o? Fiyat yazması gerekiyor. Bakayım oğlum. Fiyatına bakıyorum oğlum. A oğlum. Ne oldu baba? Ben de bakabilir miyim? Ee, baba ne oldu? E ucuz bu. Ee, baba bayıl, babam bayıldı. Lan ambulans çağırın, babam bayıldı. O gördüğüm gerçek mi? Ne oldu baba ya? Ne oldu? O kaç T L ki bu? bin dokuz yüz doksan dokuz T L buçuk doksan dokuz T L. Ee, ne oldu ki? Oğlum annen yapsa çok ucuz olur zaten. sıfır T L olur. Ya baba ne oluyor? Alamayız.
Ne yapıyorsunuz la orada? Bir şey mi oluyor? Fiyatı çevir. Bu ne kadar pahalı ya? O, sağ, o sağlam olduğu için çok pahalı. Onu testereyle kessen yok olmuyor. Lavda lava atsan yok olmuyor. Nasıl? Biz buna deney videosu çeksen daha pa daha çok like alır. Hım, şu aklıma geliyor. Bunu yapsam mı? Ee, elini tutamıyorum çocuk. Hı, tamam, onu kabul ediyorum. Reklamına yani tıklasam başka bir şey değil mi? Ama tabii ki tıkla, tıklamadım. Evet arkadaşlar, oğlumla birlikte pro olduk. Şimdi güçlüğünü test ediyoruz. Oo! Gerçekten doğruymuş. Gerçekten olur mu ya? Bence alıyorum oğlum, alıyorum. Sözümü tuttum. Evet baba, seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum. Bir tane alayım. Dı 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 dı. Aa, birileri Hermione çıkmış. Gerçekten uça uça geliyor. Ne, ne diyorsun ya? Yok bir şey demiyorum. Dı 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 dı. Ben şundan bir tane alıyorum. Şundan bir tane alıyorum. Kaç T L acaba? Hesaplar mısınız? Zaten fiyatı yazıyor. Ama size bir indirim ver, yapmak istiyorum. Kaç T L olacak indirim yaptığınızda? İndirimle birlikte sekiz yüz doksan beş T L. Aa, tamam, paramı veriyorum. Tüm oğlum tüm paraları sok. Niye baba? Çünkü bir şey yok satın alıyoruz ya. Tüm paralar bunun içinde. Hem de şu dolar. Dolar mı? Tamam. Ben bunu koyayım. Tamam, şimdi bu sizindir. Dur, içindeki paralara sahip geliyorum. Bu ne? E sadece bu. Dur, sekiz yüz doksan beş. Fake mi lan bu? Fake değil. Geçersiz yazmıyor bakın. Aa, geçersiz yazmıyor. Tamam, alabilirsiniz artık, bu sizin. Ya baba Ne bağırıyorsun? Evet, artık benim babam var. Lan pislenmiş lan bu. Heh, artık benim babam var. Hmm. Oğlum çıldırdın, çıldırdın resmen. Çıldırdın. Evet çıldırdım. Oo, burada kurabiyeler var. Anneanneme bir tane alsam mı lan? Ben neyse almama gerek yok. Anneannem zaten vefat etti. Cebine koy oğlum. Bak nereye koydum? Cebime koydum çünkü oğlum. He, he. Tamam hadi gidelim baba. Gidelim, gidelim. Tamam oğlum gideceğiz. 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 Hadi gidelim baba. Oo, zengin aldım. Kasama koydum parayı. Kasamda duruyor. Şu anda kasamdaki tüm para sayısı iki bin milyon. iki bin milyon mu? Bu bazı şeyi cebine sok. Cebe, cebe, cebe kafa, kafanın şapkanın üstüne nereye? Tamam, yüz, yüz, bin beş yüz oldu. Aa, artık zenginim. Bu ne oğlum? Ha, burası var mıydı gerçekten? Sıradaki müşteri geliyor, bakalım mı? Lan bu ne oğlum? Ne giymiş lan bu? Neyse. Aha, burada bir sürü güzel bir şeyler var. Almak istiyorum hepsini. Hepsini alacaksan iki bin milyon. Hepsini alacaksan mil şey katrilyon milyon katril yüz mil yüz katrilyon T L. yüz katrilyon mu? Ee, bir T L var, o elli kuruşum var, o olur mu? Olmaz o. Ona bir şey yok. Sadece şu bayatlamış çay var. Ondan daha güzel istiyorsan şuradaki çaylardan al. O buradaki çayların parana yetmez. O elli T L. Ya bebek gibi ağlama ya. E, niye? Ağlarsan neyse. Bu ne oğlum? Bunları ye, yiyip mi koydunuz? Ne bebek gibi ağladın ya. Tamam iyileştirdik seni. Teşekkür ederim.
O ne oğlum, o kasıyor. Bir sürü bir şey koydum çünkü. Bu ne? Bu, bu ne? Bu kutu kaç T L? Kutular mı? O kutular şu anda bir T L'ye satıyoruz. Oo, çok güzelmiş. Güzel, sen al. Yoksa elli kuruşun varsa git. Ee, İki tane elli kuruş olur mu? Tamam. Bir tane kutu alayım ben. Kutuyu nasıl ölçüyorsun sen? Bir kutu kaç T L? Bir kutuyu zaten söylemedim mi ben ya? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bu ne? yirmi iki saatmiş. Bir kutu. Bir kutu bir T L dedik ya. elli kuruşumu vereyim. Sadece benim iki tane elli kuruşum vardı. Ay benim sadece iki T L'm var. Ay bir T L vardı. Al. Bu ne oğlum? Bu ne kadar büyük kuruş. Alayım ben bunları. E, bu sığmıyor ki. Küçük bir şey ver. Veriyor. Hadi. Aa, bu bu ne kadar büyük ya. Son olarak da bu param var abi. Aa, bunlar zaten elli kuruş gerçek. Sen fake bana fake mi çalışıyorsun? Bakayım. Fake geçersiz mi geçersiz değil mi? Ona bakayım. Abi geçersiz değil. Gel bakmana gerek yok. Geçersiz lan bu. Alamazsın. Ya nasıl anladın? <laughs> Ama bir şartla veririm. Onu ücretsiz alacaksın. Ama bir daha almasın ha. Tamam ya. Ben gider mi? Lan ineğe dönüştü çocuk. Gerçekten. Şu adam çok zengine benziyor ya. Aa, oo, çok param var benim. Bu markete gelmek istedim ve markete geldim. Oo, bu market ne kadar fakir ya. Ne fakir oğlum? En lüksü bu. Lan kafam resmen duvara çarpıyor. Ne lüksü? Hmm, şunlara bakayım. Sadece meyve ver lan. Bende de var bunların hepsi. Bende de var. Derken ooo güzel. Bu bende yok. Kutu da bende yok. Oo tablet. Tabletler de bende de yok. Ay bende var da bu lükslerden yok. Nokia. Ya fakir Nokia ya fakir. Bizim Nokia'lar çok sağlam ha. Alacak mı? Hmm. Gerçekten çok lüks mü? Alayım bir tane.
Merak ettim. Lan para mı lan? Lan zaten şöyle. Ya oğlum. Hemen bir tane şundan alayım. Şöyle alayım. Aldım. Bence güzel görünmüyor ya. Aa, kurabiye var. Bende de var. Aa, çay var. Bende de var. Lan bu lüks çay mı? Bakayım, lüks çay. Lüks çayın lüksü olmaz ki. Normal çay olur. Olay çay çok lezzetli. Yani içtiğinde ağzın tadını bilirsin ha. Nasıl ya? Yalan söyleme. Neyse ben bir tane Nokia alıyorum. Kaç T L? Elindeki para yeter. He, çok ucuzmuş la. Bir dolar. Ya ne oldu ki bir dolar? Ama çok sağlama satıyoruz. Bu bildiğin eski Nokia. Eski. Ye, bildiğin yeni Nokia'lardan değil. He tamam. Hmm, pa- kaç paranız var? iki yüz bir. Ay iki, iki bin yüz. iki bin yüz mü? Lan ne biçim param var lan? Benim iki bin milyon katrilyon T L'm var. Anladın mı? Ne? Ha ha ha. İlla ki sen ezik olacaksın. Bak bak bak. Oğlum beni delirtme ha. Lan ben ne alıyorum? Ya bir şey alacağın olmaz zaten. Silah, silah mı beğenmiyorsun çocuk? Evet. Al bunu veriyorum. Çiçeğin alacağım mı? Alacağım. Bak beni sinirlendirme. Tamam ya tamam. Çok param var ya. Bak vururum ha. E, oyuncak silah mı? He, çok güzelmiş. Çocuğuna mı aldın? Yemin ederim sıkarım. Sık ne var ki? Sık. Sık. Ay! Pardon pardon. Pardon pardon. Pardon olmaz. Bak bir daha yapmayacaksın, tamam mı? Marketçilerle böyle dalga geçmek yok, anladın mı? Herkese mi dalga geçiyorsun? Evet. Ben de buraya dalga geçmeye geldim. Ay, tamam gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum. Lan Nokia'ya. Nokia'ya da alıyorum.
Böyle bir müşteriyle karşılaşmak çok kötü. Biliyorum bazı marketçilerin karşılarına böyle kötü kötü kişiler geliyor. Anlıyorum ben bunu. Böyle bir şeylerle karşılaşmak çok kötü ha. Gerçekten diyorum. Bazı gerçek hayattakiler bile bu kötü insanları gördü. Gördü. Ben bile gördüm kardeş. Kim görmesin başka? Ben de gördüm kardeş. Lan! Lan şu silah az, başka silah ver bana. Niye? Çünkü konuşuyor. İşte konuşan silah, yapay zekası var. Oğlum o uygulam, uygulama yükledin onun içine. Evet. Lan o neyse. Hadi bakalım başka kim gelecek? Başka kim gelecek? Öyle oldu ya, öyle. İşte olanlarla ilgileniyoruz. Lan bu sefer de kızlar geldi ya. İnşallah kafam, inşallah markette bir gıcıklık yapmazlar. Kim, kim? Lan bu kim ya? Ne, bir şey mi diyorsunuz? Yok bir şey demiyor. Yok bir şey demiyor. Ya ne alak ya? Bir tane pasta mı alak? Aa, benim oynadığım bir oyun var. Onun peluşu var. Aa, ben de oyunu oynuyorum. Sen nereden biliyorsun? Ben küçükken oynamıştım ya. Veya ortaokula geçtiğimde oynamıştım. He. Ortaokulda ortaokuldan işte daha liseye bile gitmiyorsun. Sen liseye mi gidiyorsun abla? Evet ben liseye gidiyorum ya. He. Benim arkadaşımsın o zaman. Ben ortaokula gidiyorsam sen nasıl liseye gidiyorsun? Bilmiyorum. Aa, çay varmış, alalım mı ya? Bir tane pasta alacaktık, onu alalım önce. Tamam pasta alalım. Alalım ya, alalım.
Abi tuvalete gideceğim.
Efendim. Hadi alalım ya. Nereye tutacağız? Elim, elimizle tutacağız. İnşallah düşmez. Lan ne oğlum git yürü. Şu pasta kaç T L acaba? O, o pasta ver. Fiyatına bakayım. Tut. Ee, şurada yazması gerekiyor.
Ee, lan bunlarda cihaz var, bizde nasıl yok? Sadece telefon var. Ne oldu? Ne konuşuyoruz? Ha, cihazla alakalı konuşuyoruz. Sizin böyle cihazınız olduğu için biraz şaşırdık. Lan hep markette var oğlum. Ha doğru ya. Gerçekten doğru. Toplam yüz T L. Lan biz başka bir şey almadık ki. Fiyatı yüz T L. Zam geldi beş yüz T L. Şaka şaka iki yüz T L. iki yüz T L mi? Aa, abartıyorsunuz ya. Tamam iki yüz T L veriyoruz. Parayı ver parayı. Tamam yüz T L. yüz T L. Tamam koyayım ben şunları.
Bak rahmat mama mat mat.
Tamam ya. Şu pastayı alıp bari evde keyfini çıkaralım. Evet. Lan saçım yok oldu benim. Lan berbere mi gittim, ben de geliyorum. Beni bekle. Pastaya da bak. Pasta pislenmiş ya. Ne biçim bir insansın. Neyse şu dep depodan şunu alıp koymam. Tamam koyduk. Arkadaşlar. Lan elim yamuldu. Birisi bana gelirse şöyle yaparım. Şöyle vururum. Lan sıkıştım. Lan sıkıştım gerçekten. Yardım edin. Lan vuruyorum. Heh. Kapıyı aç ya kapıyı. Ama kafam nasıl ya? Neyse. Zilloş kadar kafam, beynin var. Benim zilloş kadar beynim yok ki. Anne işte şöyle. Şöyle koyalım. Ah, bir keşke bir çay alsa ya. Aha, çaycı birisi. Gerçekten lan. Arkadaşlar sizlerle oyun oynayacağız. Karşıma çıktı reklamla. Lan. Hiçbir şey yapamadım lan. Evet. Ya şu çok kötüymüş ya. Güzel bir çay istiyorum. Hmm, ucuzlar kötü oluyor. Aa, orada bir çay mı var? Çay, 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 çay. Çay. Çay, çay, çay. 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 Çay alacağım. Çay, çay. Bütün paraları vereyim. Bütün paraları vereyim. Şu çayları alayım. Ne olur, ne olur.
Kabuğunu niye yiyorsunuz? Daha ödemediniz ki. Kaç T L? İçmek istedim, canım çekti. Böyle bir şey görmedim kendinizi için. Aa doğru. Gerçekten kendini içti. Lan çaylarım gitti ya. Çaylarım gitti. Çabuk çaylarım gitti ya. Ne oldu lan? O neydi lan? Çaylarım gitti.
Yaptıktan sonra yapacağız, tamam.
Devam için like at.